Allah şahittir. Elhamdülillah tahdisi nimet olarak söylüyorum. Elhamdülillah e, medresemizin kapandığı ilk günden bugüne kadar daha bir gün ders kaçırmadan bütün derslerimizi yaptık elhamdülillah. Mevla'nın verdiği bu nimeti kullandık. E ne oluyor? Bak efendim gayret etmek gerekiyor.
Aleyküm, ben Ahmet Kasım. Bizi yoktan var eden Rabbimizi en doğru şekilde bilmek ve ona en güzel şekilde ibadet edebilmek için İrşad medreselerinde hafızlık yapmaktayım. Maalesef şu anda ülkemizde ve dünyada bulunan salgın hastalık sebebiyle medreselerimize bir süre mecburen ara vermek zorunda kaldık. Ama Allah'a şükür hocalarımız sayesinde sanki medresedeymişiz gibi derslerimize evlerimizde durmaksızın devam etmekteyiz.
Selamünaleyküm. Ben İrşad Medresesi talebesi Barış Kaya. Arapça eğitim almaktayım. Malumunuz ülkemizde bulunan koronavirüsü sebebiyle tüm eğitim kurumları uzaktan eğitime başlamıştır. Biz de medresemiz olarak uzaktan eğitime başladık. Ama elhamdülillah yeni medresemizi evimize getirdik. Hocalarımızla tefsir, fıkıh, akaid bütün derslerimize elhamdülillah girmekteyiz. İnşallah bir an önce bu koronavirüsünden kurtulur ve medresemize başlarız.
Biz İrşad Medresesi talebeleri olarak hep birlikte bir an evvel medresemize dönmek için ve bu zor günlerin tez zamanda geçmesi için ülkemize, milletimize ve tüm Müslümanlara dualar edip zikirler çekiyoruz. Sizlerin de dualarınızı bekliyoruz. Esselamu Aleyküm.